Gel gel.
Sağ ol.
Kapı kapı kapı.
Kapı.
Erman duymuyor mu kral?
Artık genç oyuncu
Geliyor şimdi.
Yapmana gerek yok.
yapacak.
Çıkıyor çıkıyor. Aslan çıkış yapıyor. Aslan çıkış yapıyor.
Geçecek seyirciler.
Mehmet abi kapıyı ayık ol.
Evet, Assunçao geliyor sevgili seyirciler. Şu an itibariyle çıkış yapıyor. Biz de canlı yayında sizlerle paylaşıyoruz. Şimdi onu taşıyacak araca.
Evet, Galatasaray'ın yeni transferi Gustavo Assunçao şu anda Gustavo Assunçao Brezilyalı futbolcu.
Otopark nereye diyorlar?
Ödeme abi, ben şunu arayacağım, senin plakanı söyleyeceğim.
Söyle. Lav kırk sekiz.
Gustavo İstanbul'da
Ve sonrasında
Ömer bir
ve şu anda evet Paulo Assunçao az önce ifade etmiştim. Atletico Madrid'de Arda Turan'ın takım arkadaşı olan Paulo Assunçao Oğluyla birlikte geldi.
Ömer de sizden beraber.
Ee, bilgiyi teyit etmek istedim çünkü tahmin etmiştim. Paulo Assunçao, Gustavo Assunçao'nun babası Atletico Madrid'de Arda ile beraber forma giymişlerdi.